Sevgili 8. sınıf öğrencileri, Ata Yayıncılık Ben Korkmam Fen Bilimleri Soru Bankası konu özetlerine devam ediyoruz. Daha doğrusu bugünkü dersimizde kitabımızın son konusu olan güç santrallerini görmüş olacağız. Böylece kitabımızı bitirmiş olacağız. Günlük hayatta kullanılan elektrik enerjisine jeneratör yardımıyla üreten kuruluşlar güç santralleri ya da elektrik santralleridir. Ki bunlardan birincisi hidroelektrik santrali. Buradaki hidro su anlamına gelecektir. Demek ki sudan elektrik üretmek olacaktır diyebiliriz. Barajlarda biriktirilen suyun potansiyel enerjisi su hızla akarken hareket enerjisine dönüşür. Türbinin dönmesine neden olan bu enerji jeneratör sayesinde elektriğe dönüştürülecektir. Potansiyel enerji vardır ilk başta barajlarda. Sonra bu su aşağı doğru akacağından dolayı artık kinetiğe dönüşecek, yani harekete dönüşecektir. Buradaki türbinleri çevirecek. Türbinler de jeneratör çevirecek, elektrik üretecektir diyebiliriz. Peki diğer termik santral, buradaki term ısı anlamına gelecektir. Isıdan elektrik üretmek olacaktır burada. Fosil yakıtlar yakılarak su ısıtılır. Oluşan su buharı türbinin dönmesini sağlar. Böylece jeneratörlerde elektrik enerjisi üretilecektir. Kimyasal enerji, yani yakıttaki enerji yakılacak. Arkasından ısı enerjisine dönüşecek. Isı enerjisi suyu buharlaştıracak. Buhar hareket enerjisine dönüşecek. Arkasından elektrik üretilecektir. Mantık aynı, hepsine hareketten elektrik vardır diyebiliriz. Peki diğeri rüzgar santrali. Rüzgar santralleri rüzgar enerjisinden elektrik üreten merkezlerdir. Rüzgarların pervaneleri çarpmasıyla pervaneler hareket eder. Buradaki jeneratör sayesinde hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüşecektir. Buradaki hareket enerjisi elektriğe dönüşmekte, direkt rüzgar santrallerine diyebiliriz. Jeotermal santral, bu da jeo yer anlamına gelecektir. Yer altından çıkan sıcak sudan elektrik üretmek anlamına gelecektir diyebiliriz. Yeraltı suları magma sayesinde yer kabuğunun derinliklerine ısınır. Isınan suyun buharı kullanılarak jeotermal santrallerdeki jeneratör sayesinde elektrik üretilecektir diyebiliriz. Isı enerjisi harekete, buradan da elektriğe dönüşüyor. Ve nükleer santrallerimiz var. Uranyum, plütonyum gibi radyoaktif atomların parçalanmasıyla oluşan enerjiyle su ısıtılır. Suyun buharıyla türbin döner ve jeneratör sayesinde elektrik enerjisi elde edilir. Bu da atom parçalanması oluşan enerji, nükleer enerji ısıya dönüşecek. Isınma harekete dönüşecek çünkü su buharlaşacak. Buhar enerjisinden elektrik elde edilecek. Dikkat edersek hepsindeki mantık aynı. En son kısımda hareketten elektrik elde edilmiştir diyebiliriz. Elektrik enerjisinin bilinçli ve tasarruflu kullanılmasına bakalım bir de. Hızlı nüfus artışı ve gelişen teknolojiyle birlikte elektrik üretimi artmıştır. Dolayısıyla elektrik enerjisi ihtiyacı artmıştır. Elektrik ihtiyacının büyük bir kısmı fosil yakıtlardan, yani yenilenemez enerji kaynaklarından karşılanmaktadır. Mesela termik santrallerden. Yenilenemez enerji kaynakları kullanıldıkça tükenen enerji kaynaklarıdır. Bu nedenle elektrik enerjisinin bilinçli ve tasarruflu kullanılması gerekmekte diyoruz.
Peki bunun için bizim yapmamız gereken şeyler nelerdir diyecek olursak, enerji verimi kullanan araçlar tercih edilmeli. Enerji verimli kullanan araçlar tercih edilmeli. Yani A sınıfından G sınıfına kadar tükettiği enerji miktarı artan araçlar içerisinde en az enerji tüketen A sınıfı araçlar tercih edilmelidir. Boş yere yanan ışıklar kapatılmalıdır ki tasarruf sağlanabilsin. Elektrikli araçlar kullanma talimatına uygun çalıştırılmalıdır. Buzdolabının kapısı uzun süre açıkta bırakılmamalıdır ki bu şekilde daha fazla elektrik kullanacaktır diyebiliriz açık bırakacak olursak. Akkor filamanlı ampul yerine tasarruflu ampuller kullanılmalıdır. Bu önemlidir. Özellikle son zamanlarda çıkmış olan LED lambalar vardır. Bunlar daha az elektrik tüketmektedir diyebiliriz. Çamaşır ve bulaşık makineleri dolduktan sonra çalıştırmalı. Bu da önemli. Ki zaten bu da zaten bahsedilmiş. Mesela burada G sınıfı enerji en fazla kullanan aynı enerjiyi. F bir miktar daha az, E bir miktar daha az, A en az, A plus en az. Bir de son zamanlarda çıkan A plus plus şeklinde vardır. Bunlar da daha az enerji kullanacaktır diyebiliriz. Ülkemizde enerji verimliliği konusunda çalışma yapan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın 2008 yılında başlattığı Enver Projesi, özel kuruluşların, kamu ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliği enerji verimli kullanma bilincini uyandırmak amacıyla başlatılmış bir projedir. Kaçak elektrik kullanımı önlenmesi enerji tasarrufunu sağlayacaktır otomatikman. Elektrik sayaçlarına ya da elektrik tesislerine müdahale edilerek tespit edilemeyen elektrik tüketimine kaçak elektrik adı verilmektedir. Önemlidir burası. Kaçak elektrik kullanımı sanayileşmenin ve nüfusun arttığı bir ortamda elektrik enerjisinin yetersiz kalmasına sebep olacaktır. Dolayısıyla ülke ekonomisine zarar verecektir. Kaçak kullanılan elektriğin bedeli diğer kişilerin faturalarına yansıtılmakta ülkemizde. Artık konumuz ve kitabımız bitmiş oldu. Artık buradaki son bir sorumuz var. Bunları çözelim isterseniz. Çözümlü sorumuz. Aşağıda hidroelektrik santralinde elektrik üretimi ile ilgili bilgiler verilmiştir. Barajlarda biriken su kontrol kapaklarının açılmasıyla türbinleri döndürür. Mesela burada barajda su birikmiştir. Buradaki kapağı açtığımız zaman su aşağı doğru hareket edecektir. Buradaki türbünü döndürecektir diyebiliriz. Türbinlerin dönmesiyle birlikte hareket enerjisi jeneratörlere aktarılır ve böylece jeneratörlerden elektrik üretimi sağlanacaktır. Buna göre hidroelektrik santrallerden elektrik üretimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneğimize enerji dönüşümlerinden yararlanır ifademiz doğru. Çünkü burada potansiyel enerji kinetiğe dönüşmekte, kinetik de elektriğe dönüşmektedir diyebiliriz. B seçeneğimize hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüşümü gerçekleşir ifademiz doğru. C seçeneğimize hareket enerjisi jeneratörün çalışması sağlanır. Jeneratörler hareket edecek elektrik üretebilsin. D seçeneğimize elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüşümü gerçekleşir ifademiz burada hatalı. Çünkü burada motordan bahsedilmiyor. Jeneratörden bahsediyor. Motorlarda elektrik harekete dönüşecektir. Fakat jeneratörlerde hareket elektriğe dönüşecektir. Demek ki ifademiz o zaman hatalı. Demek ki doğru cevabımız D seçeneğimiz.
Zaten cevabımız da D seçeneği olarak geçmiş. Böylece sevgili öğrencilerimiz konumuz da bitti, kitabımız da bitti, konu anlatımıyla alakalı. Artık buradaki etkinlikleri yapıyoruz. Cevap anahtarlarını kontrol ediyoruz. Daha sonra bölüm testlerimiz var. Ünite sonu testlerimiz var. Hepsinin çözümlerini yapıyoruz. Yaptıktan sonra cevap anahtarlarını kontrol edip takıldığımız yerlerin çözümlerine bakıyoruz. Çalışmalarınıza bütün hayatınız boyunca başarılar diliyoruz.